Merhabalar Balıkesir Posta T V izleyenleri. Bugün başkanların yüz gününü değerlendireceğiz. Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Akın'la başlamak istiyorum ben. Ahmet Akın aslında baktığımızda ilk yüz gün içerisinde çok güzel bir başlangıç yaptığını düşünüyorum. Bu başlangıcın sebebi de şu diyebilirim: Dönüşüm Kongresi. Dönüşüm Kongresi'nde ne yaptı derseniz, aslında kendi beş yılda ne yapacağını, burada neler yapması gerektiğini, Balıkesir'de neler yapacağını ve vatandaşlara sordu bunu. En önemli nokta aslında burada vatandaşlara sorması. Yani orada kendi düşünceleriyle veya daire başkanları, kurmaylarıyla dediğimiz ekip arkadaşlarıyla yapmak yerine vatandaşa biz Balıkesir'i beş yılda neler yapalım diye sordu ve bu şekilde hareket etti diyebiliriz. Çizdiği yol haritası bence çok doğru diyebilirim. Yani aslında Balıkesir'de görülmemiş bir şey yaptı. Bu zamana kadar hani konuşulan, edilen, hiçbir şekilde vatandaşın isteği dışında olan şeylerdi. Arz talep meselesidir. İşte yol sorunu vardır, buna göre hareket edildi. İşte park alanı yapılması gerekiyordur, şikayet gelmiştir, buna göre hareket edildi. Ancak Sayın Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Akın ise kendisi Dönüşüm Kongresi'nde yaptığı, çağırdığı konuklarıyla olsun, ekonomik anlamda, tarımsal anlamda bir Balıkesir'e yol haritası. Yani kendine Balıkesir'de ben beş senede ne yapabilirim? beş senelik bir portföy çizdi. Bu anlamda aslında çok başarılı bir yol izlediğini düşünüyorum. Tek eksik var, o da daha kadrosu, yani daire başkanlıkları olsun, kurmay ekibi, A takımı dediğimiz, beyin takımı dediğimiz ekibi kurmadan yapmasıydı. Bunun eksisi yani oradaki daire başkanları, etkili daire başkanlarının da belki olsa daha iyi olurdu diye düşünüyorum ben kendi adıma. Ayrıca bunların dışında yüz gün içerisinde verdiği belli başlı vaatler vardı. Bunların kimisini yerine getirmeye başladı. Hani yapıyor diyelim, Pamukçu da olsun su sorununu çözdü, tarımsal sulamadaki sorununu çözdü. Tarla yolları, Balıkesir'in işte çiftçiye yapabileceğiniz en iyi şeydir tarla yolları. İşte dö- döver biçerlerin daha rahat gidebilmesi için bunlar çok önemli. Aslında bakıldığı zaman çiftçi için, üretici için, Balıkesirli üreticiler için çok önemli bir hareketti bu. Yani bunun ulaşamadıkları noktalar var mı? Tabii ki de var. Yani sadece şurayı burayı yaptı diyemeyiz. Tabii ki de eksik kalan yerleri vardır. Ancak bunlar yüz günde daha yeni gelmiş bir yönetim. Hatta yani beyin değişti diyebiliriz. Yani düşünce, fikir değişti Balıkesir'de bir nevi baktığımız zaman. Bir de yeni logo meselesini söylemek istiyorum. Yani yeni logo konusunda fikrim yani sevgi ve kucaklaşma teması ön planda tutulduğu söylendi. Gerekli miydi?
Konuda bir şey diyemem. Yani çok da gerek yoktu açıkçası. Hani bir logonun değiştirilmesine, revize edilmesine. Aslında bir önceki logo da benim için güzeldi. Ben beğeniyordum açıkçası. Asıl ilk daha Balıkesir Belediyesi olduğumuz zaman, büyükşehir olmadan önceki kullanılan logo, Balıkesir'in logosu asıl benim hoşuma giden. Şahsım adıma söyleyeyim, o daha iyi. O daha güzel bir logo. Yani kalp işareti bence bana çağrıştıran ilk şey, yani Balıkesir'le farklı bir akışın, bakış açısının geldiğini ön plana koydu diyebilirim ben. Yani bu ne demek oluyor? Onların biz farklı bir şey yapacağız demesini temsil ettiğini düşünüyorum o logonun. Yani biraz daha sevgi ve kucaklaşmadan ziyade biz Balıkesir'de farklı bir şeyler yapacağız. Zaten bu hava otuz bir Mart'tan itibaren mazbatayı aldıkları süreçten itibaren başladı diyebilirim. Yani Sayın Ahmet Akın'la birlikte aynı zamanda Karesi'de ve on beş belediyeyi aldıklarında bunu gördük. Yani Balıkesir'de büyük bir değişim olacağını, farklılık olacağını, farklı bir görüşün hakim olacağını, beş yıl boyunca farklı bir sistemin işleyeceğini biz Balıkesir'de gördük. Yani Ahmet Akın için başarılı buluyorum kendisini. Milletvekilliği döneminden beridir de takip ettiğim bir siyasetçi. Açıkçası vatandaşa dokunabilen, vatandaşın sorunlarına inebilen ve onların ayağına giden bir kişilik olarak, siyasi karakter olarak görüyorum ben kendisini. Başarılı buluyorum. İlk üç ayda belli başlı şeyler yapmıştır. Eksiği vardır, artısı vardır. Tabii ki de ilk yüz gün için bence yeterli, gayet ideal bir çalışma sistemi yürüttüğünü düşünüyorum. Altı Eylül Belediye Başkanı Hakan Şehirli ve Karesi Belediye Başkanı Mesut Akbıyık için söyleyeceklerim ise şöyle. Altı Eylül Belediye Başkanı Hakan Şehirli ve Karesi Belediye Başkanı Mesut Akbıyık için söyleyeceklerim ise ikisinin de şu an için başarılı. Yani ilk yüz gün için bir başkanı kötüleyemezsiniz. İyi de diye, diyemem. Hani şunları şunları yaptı da diyemiyoruz. Neden? yüz gün oldu. Yeni bir konjonktür geldi Balıkesir'e. Yeni bir bakış açısı, yeni bir görüş geldi Balıkesir'e. Bu anlamda o yüzden hani şunları şunları yaptılar, Balıkesir'e değer kattılar diyemem. Şunları şunları yapamadılar, Balıkesir'e hiçbir şey yapmadılar da diye, diyemeyiz. Bunu önümüzdeki yıllarda konuşacağız. Uzun bir süreç var önlerinde. beş yıl ne kadar kısa bir süre olsa da beş yılda yapılabilecek çok güzel projeler olduğunu düşünüyorum. Kendilerinin de Balıkesir'e değer katacağını düşünüyorum. Mesut Akbıyık özelinde ve Hakan Şehirli özelinde konuşacak olursam ortak bir sorunları oldu ilk yüz gün içerisinde, çöp sorunu. Yani bizim vatandaşlar, siz değerli izleyicilerimizden aldığımız en fazla eleştiriler ve şikayet konusu çöp meselesi oldu. Çöp meselesinde açıkçası kendileri biraz sınıfta kaldı diyebilirim. Burada, buradan onlara bu şekilde bir eleştiri yapabilirim. Tabii ki de belediyenin yapısı değişiyor. Onlar da kadrolaşıyorlar. Kendi ekibini kuracaklar. Belediyelerde biz de yazıyoruz. Biz de bunlar konusunda eleştiriyoruz kendilerini. İşçi çıkartma dediğimiz Bankamatik memuru dediğimiz bunlardan tabii ki de kurtulacaklar. Zaten biz bunu istiyoruz. Yani biz seçilme amacı baktığımızda bankamatik memurlarından, adaletsizlikten kurtulmak için bir yandan vatandaş Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy verdi. Onları seçtiler, onları başa geçirdiler. Bir nevi de belirli bir genel konjonktüre tepki göstermek amacıyla bunlar, onların da bu konuda açıkçası farkında olduklarını düşünüyorum ben. İki başkanın da ortak işlemek istedim. Bu anlamda ikisinin de, Mesut Akbıyık'ın da Hakan Şehirli'nin de gördüğüm en büyük artı noktası dediğim, Balıkesir'de yine görmediğimiz bir şeyi yapıyorlar. Vatandaşla birlikte buluşuyorlar. Bir ay mı oldu artık tarihini hatırlamıyorum. Sayın Hakan Şehirli'nin bir vatandaşın yanına giderek pazarda onlarla bir araya geldiğini, işte parkta bir araya geldiğini, çocuklarla birlikte olduğunu, milli takım maçlarını hep birlikte, vatandaşıyla birlikte izlediğini Asuo Park'ta gördük. Bunlar çok güzel bir şey aslında. Balıkesirli'nin de istediği bu. Zaten Balıkesirli vatandaşların bıkmış olduğu en büyük nokta, bizlere söyledikleri en büyük şikayet, başkanların kendilerinin yanlarına gelip iki kelam etmemeleri. Hep ettikleri şikayet buydu. Aslında bu duvarı da yani bu hareketlerle kırıyorlar. Bu anlamda kendilerini çok başarılı buluyorum. Bu şekilde de yani yüz gün için bu şekilde devam ed- başladılar. Bu, bu yolda ilerliyorlar. Ancak önümüzdeki yıllarda da bu hareketlerini devam ettirmelerini istiyorum kendilerinden. Görmek de istiyoruz. Açıkçası bizim de görmek istediğimiz hareketler bunlar. Ayrıca Mesut Akbıyık için ayrı bir parantez açmak istiyorum. Kendisinin seçim döneminde işte bir algı mı diyeyim, attık iddialar mı diyelim, işte kadın kolları meselesi, o dönemde işte adaylıktan çekilme muhabbetleri. Açıkçası kendisi kendisinin kadın kollarıyla da iç içe olduğunu, sıkı bir iletişim halinde olduğunu görüyoruz. Kendisini de bu konuda tebrik ediyorum. Tabana da, Cumhuriyet Halk Partisi tabanına da kendisini sevdirdiğini düşünüyorum. İki başkan içinde yani son olarak şunu eklemek istiyorum. Vatandaş tarafından çok büyük bir sevgi var kendilerine. Bu sevgiyi kaybetmemelerini kendilerine e, tenzih ediyorum. Bunu yakalamışken yani bir dahaki seçimlere kadar kaybetmedikleri halinde nasıl başlarsa öyle gider dediğimiz hesap bu şekilde başladı. Bu şekilde devam etsin. Vatandaşla hep bir içerisinde olmalarını bekliyoruz biz. Aynı şekilde Ahmet Akın'ın, aynı şekilde Mesut Akbıyık'ın, aynı şekilde Hakan Şehirli'nin. Başkanların yüz gününü çok kısa bir şekilde özetlemek istedim. Hani değerlendirmek istedim. Açıkçası yüz gün çok büyük bir belediye yapısı, hele ki yapı içerideki yapı değişmeye çalışırken bir şeyler yapmaya çalışmak, hele hele ziyaretler vesaire cart curt.
Dur dur.
Üç başkanın da yüz gününü kısaca bir özetlemek istedim size. Açıkçası kendileri de kurulmaya, kendileri de oluşum içerisinde. Belli başlı ziyaretlerden dolayı zaten ilk bir, bir buçuk, iki ayı aşkın süre kendileri ziyaretlerden dolayı belli bir çalışmalara aksatıldı. Gece yarılarına kadar çalıştıklarını biz kendimiz gördük, sosyal medyalarından takip ettik. Kendilerini şu ilk yüz günde başarılı buldum diyebilirim. Kendi düşüncem, kendi fikrim bu. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni içeriklerin gelmesi için yorum, beğeni atmayı, takip etmeyi, bizlerde kalmayı, postada kalmaya devam edin.